Bugüne kadar hiç işlemediğin bir günah oldu diyelim. Tamam, bugüne kadar hiç işlemedin. Ya senin yarın işlemeyeceğinin garantisi yok ki. Senin yarın bir Yusuf'a haset etmeyeceğinin garantisi yok. Senin yarın bir Züleyha'yı arzulamayacağının garantisi yok.
Bir kimse düşünelim ki neden öldüğünü bilmiyor. Bir kimse düşünelim ki neden bir adamı öldürdüğünü bilmiyor. Böyle zamanlarda ancak uzlete girilir diyor.
Ha, bak mesela inandım demekle kurtulacağınızı mı sanıyorsunuz diyor ya bir ayette. Ya Resulullah'ı seviyorum, ben Allah'a inanıyorum, ben Müslümanım. Alameti nerede yani? Mesela bak benim yolum dedi. Ne diyor yani benim yolum diyerek? Mesela onun yolunda mıyım yani? Onun yolunda mısın?
O her bir hak buyruğunun bir acil, bir acil boyutu olduğunu, birisi ayınla acil boyutu olduğunu ve dönemine hitap ettiği, bir de acil boyutu olduğu, yüzyıllar sonrasına hitap ettiğini söyler. Kısa Hayat programında bizi izleyen, dinleyen, duyup işiten herkese selam. Ben Osman Sade, Yasin Taçar abiyle Yusuf Suresini okumaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi nihayet sonlara doğru geldik.
Evet, elhamdülillah.
yüz yedinci ayetten devam ediyorum. Allah tarafından onlara kuşatıcı bir azabın gelmesi veya onlar farkında olmaksızın kıyametin ansızın kopması karşısında kendilerini güvende mi hissediyorlar?
Burada hemen küçük şeyi söyleyelim.
Hı hı.
Yani bunlar zaten tabii artık çoğumuzun artık Allah'a şükür Müslüman bir beldede yaşadığımız için duyduğumuz, hep konuştuğumuz şeyler. Ee, burada mesela kıyametin ansızın kopmasını gerçekten de işte o peygamberimizin küçük kıyamet diye nitelediği ölüm üzerinden de anlamak lazım. Yani bu D'yi söylüyorum ki ben burada tutup ayetlere mana vermiyorum, haşa, öyle bir şey haddim değil. Bu ayetlere verilen manalardan aktarıyoruz ya, bir manada budur yani. Çünkü ölüm biliyorsun ansızın gelecek. Yani biz ölümle gitmeyeceğiz değil mi hani?
Hı hı.
Hani ölüm mesela gelip bizi götürmeyecek ya. Ölüm bizim yanımızda zaten. Bir gün diyecek ki hadi gidiyorsun. Yani bir an böyle kaldıracak perdeyi gözümüzden, aa ölüm gelmiş diyeceğiz. Yani tabii böyle diyemeyebiliriz. Ama bu az önce de konuştuğumuz şey Allah'ın mekrinden emin olmamak. Yusuf, mesela Yusuf Aleyhisselam'ın duasıyla da bağlantılı yani bu ayet, tamam mı?
Hı
Yani hani ansızın ölüm seni yakalayabilir, ansızın o kuşatıcı azap yakalayabilir. Evet, doğrudan bu müşriklere denmiş bir ayet ama biz müminler olarak payımıza düşeni almalıyız ve yani evet ansızın bu kıyamet kopabilir, benim küçük kıyametim de kopabilir. Ya Rabbim beni Müslüman olarak yaşat, canımı Müslüman olarak al. Bundan önemli bir şey yok.
Bu bilinçte her zaman olmalıyız. Devam.
Sufilerin murakabesi buradan geliyor. Davut Tai'nin bir sözü var ya, dikkat et ey kardeş, ölümün askerleri seni izliyor. Her an yapışacaklar.
Ha, evet. Tabii tabii ya. Hani şey, Şibli böyle yürüyormuş çarşıdan. Neyden etkilendin diye soruyorlar. Esnaf adam ürün satıyor yani aslında. Hani böyle bir hikmet diye söylemiyor. Yoldan geçenler şimdi dükkana girmeyip gidiyorlar ya. Şey diye bağırıyormuş. Daha ne kadar geçip gideceksiniz? Daha ne kadar bekleyeceksiniz? İşte niye gelmiyorsunuz? Niye dönmüyorsunuz diye. Şibli ondan etkilenip böyle bayılmış. Ha biraz bunun gibi yani. Bak yerde gökte delil var. Her an kıyametin kopabilir. Daha ne kadar bekleyeceksin?
Vakit doluyor. De ki, işte bu benim yolumdur. Ben ne yaptığımı bilerek Allah'a çağırıyorum. Ben ve bana uyanlar da bunu yapıyoruz. Allah'ı ortaklardan tenzih ederim. Ve ben ortak koşanlardan değilim. Senden önce de şehir halkı içinden seçip kendilerine vahyettiğimiz kişilerden başkasını peygamber göndermedik. Yani bu seçilenlerden gönderdik.
Hı hı.
İnkarcılar yeryüzünde dolaşıp da kendilerinden öncekilerinin sonunun nasıl geldiğini görmediler mi? Günahtan sakınanlar için ahiret yurdu elbette daha iyidir. Hala aklınızı kullanmıyor musunuz?
Evet, şimdi bu konuşalım biraz. Şimdi burada e, Peygamber Efendimizin benim yolum diye vurgulaması. Ya çok işte bunlar bizim gerçekten böyle titrememizi gerektiren ayetler aslında. Mesela inandım demekle kurtulacağınızı mı sanıyorsunuz diyor ya bir ayette. Ya Resulullah'ı seviyorum, ben Allah'a inanıyorum, ben Müslümanım. Alameti nerede? Yani mesela bak benim yolum dedi. Ne diyor yani benim yolum diyerek? Mesela onun yolunda mıyım yani? Onun yolunda mısın? Ben inanıyorum, ben Resulullah'ı seviyorum. E, Resulullah deyince elimi kalbime götürüyorum. Mesela yolunda mısın ama? Hangi yoldayız yani? Buna mesela gerçekten çok iyi cevap verebiliyor muyuz? Kendimizi hor görmeyeceğiz. Bu İslam'da yok. Biz halifeyiz. Tamam mı? Yani ben bittim gittim, benim maneviyatım çok kötü gibi şeyler demeyeceğiz. Yoldasın. İstikamet üzere yaşat diye dua et. Allah'a inanıyorsun. Bak Cenab-ı Hak hidayet vermiş. Namazını, niyazını kılıyorsun. Ama bunları dert de edeceğiz.
Hmm.
Şimdi yani ifrat tefrit olayı vardır ya. İslam vasatlık dini yani. Vasatı emreden bir din. Kendini öldürmeyeceksin, bitirmeyeceksin ama yukarıda da görmeyeceksin. Oldum da zannetmeyeceksin. Yoldan çıktım ben demeyeceksin. Bu yanlıştır. Ama ben yolda mıyım de diyeceksin. Tamam mı? Yani bu ikisi çelişkili değil. Yani bu biri, ikisi de seni dinç tutar. Yoldan çıkmadık elhamdülillah yani. Hani Mahmud Erol Kılıç Hoca diyor ya, şirk dedi. Bire iki demedim ya Rabbi diyor ya.
Hmm.
Bak şirk koşmayacağız yani. Bire iki de bilinçli olarak şirk koşmayacağız Cenab-ı Hakk'a. Ha, bunun gizli şirk de var değil mi yani? Hani mesela Bir kuldan beklentiye girmek bile bir yerde işte gizli şirki kapı aralayan şeylerdir.
Eyvallah.
Bunlar biraz daha farklı şeylerdir ama biz mesela zahiren şirk koşmuyorsun, Müslümansın, tamam yani kendini hor görmeyeceksin. Çünkü ben hani mesajlar alıyorum bazen, atölye yaptığımda bu tarz şeyler oluyor.
Hı hı.
Şimdi bu düşünceye girmememiz gerekiyor. Bunu vaizler, hocalar çok yapıyor. Şimdi sende de vaizlik var, üstüne alınma yani. Bütün bunu bilerek senden dolayı demedim de bütün vaizler böyle diye bir şey demiyorum bunu söylemek için.
Hı.
Bazı hocalarımız, bazı vaizlerimiz eğitim metodu olarak sadece korkutmayı mesela benimsiyor ve bu tarz bir düşünceye sokabiliyor insanları. Karşısındaki insanı kendisi gibi zannedebiliyor. Ama mesela yirmi yaşında bir çocuk olduğunda veya da kırk yaşında ama on gündür çok büyük imtihanlarla uğraşmış, o tutup onu dinlediğinde kendini çok kötü hissedebiliyor bu sefer. Bu da yok. Umutsuzluğa düşmek haram ya hani. Bak, umutsuzluğa düşmek haram. Bunu iyi anlamamız lazım. Biz bunu böyle sadece işte cehennemlik olmamak veya işte ne bileyim hani dünya dertleri falan gibi anlıyoruz ama kendini çok yerlerde, çok diplerde görmen de umutsuzluğa düşmendir. Çünkü bu bir yerde Cenab-ı Hak benden elini çekti demektir yani. Öyle kolay mı o kadar? Resulullah'ın yolunda olacaksın. Resulullah'a muhabbet besleyeceksin. İş muhabbette. Gerçekten iş muhabbette. Şimdi mikrofon var koyamıyorum da ya buraya bakıyorlar. Buraya bakar Cenab-ı Hak. İ-, samimiyet diyoruz ya, ihlas yani.
Tecelligah.
İhlas. Bugün samimiyet diye, hani ihlas bugünkü karşılığı samimiyet gibi oluyor. Tabii ki karşılamıyor.
Hı. Evet.
İhlas yani. Burada ihlas varsa tamam. Değil mi yani? Tevhid suresi de zaten İhlas suresi biliyorsun.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de geçen bütün peygamberler şehirlidir.
Evet.
Ha, önceki ayetlerde Yakup Aleyhisselam için hani olduğu yer hakkında Yusuf Aleyhisselam böyle hani sanki bir şey ayetten şey anlaşılabilir. Sanki Yusuf Aleyhisselam hani Mısır'da da işte Yakup Aleyhisselam bir köyde gibi. O yine köy değil. Yani, yani müfessirler onu açıklar.
Kenan.
Mısır'a göre küçük bir yer, işte uzak bir yer ama yine insanların içinde.
Hı hı.
Peygamberler şehirlidir. Köylülük ve şehirlilik bizim anladığımız anlamda yani köyde doğan, köyde yaşayan veya şehirde doğan, şehirde yaşayan anlamında değildir.
Evet.
Biliyorsun Peygamberimiz Medine'de devleti kurduktan sonra Yesrib'i Medine yaptı. Ne demek Medine?
Şehir.
Şehir. Medeniyet de bir şeye göre mesela yine alakalı kelimelerdir.
Hı hı.
Şehirli olmak demek, medeni olmak demek. Mesela hadislerde falan geçer değil mi mesela? Kabak sabah soru soran biri varsa bedevidir yani.
Evet.
Bedevi dedi köylü. Ama bu şu demek değil yani. Köyde yaşayan kişi şehirli olabilir. Şehirde yaşayan biri köylü olabilir ki İstanbul'da ben çok görüyorum yani bir sürü köylü var. Şimdi bu hani en basit anlamıyla işte hani medeni olmak, karşındakine, eşyalara hürmet beslemek, hoşgörülü olmak, saygılı olmak gibi anlamlar. Bir yerdeden daha böyle açık zihin.
Yani algılar da açık. Tamam mı? Yani mesela işte peygamberler zaten ehli hakikat hepsi. Yani şehirli olmak sünnettir bu yüzden. Peygamberimiz çünkü Yesrib'i şehir yaptı. Bu yüzden de mesela bir köşeye çekilmek. Hani bugün onu kimse yapmaz kolay kolay da anlaşılsın diye diyeyim. Yani mesela dağın başına çekilip yaşamak, insanlardan uzak. Mesela ben insanları sevmiyorum artık. İşte ben insanlardan kendimi soyutladım. İyi halt ettin yani. Çok yanlış mesela bu. Bunun İslam tarihi boyunca alimler, arifler biliyorsun ya işte cilt cilt kitaplar yazıldı. Orada her şey anlatıldı ya. Bir iki konuda buna ruhsat var sadece. O da şu. Yaşadığın belde o kadar bozulmuştur ki dininin selametinden endişe duyarsın. Kendini günahtan koruyamayacağın bir ortama artık dönüşmüştür falan.
Hmm.
O zaman çekilebilirsin der.
Hatta çok böyle uç bir örnek Nablusi, Abdülgani Nablusi Uzlet Risalesi yazıyor. Başında şu kaydı koyuyor. Bir kimse düşünelim ki neden öldüğünü bilmiyor. Bir kimse düşünelim ki neden bir adamı öldürdüğünü bilmiyor. Böyle zamanlarda ancak uzlete girilir diyor.
Ah, bak işte tam olarak bu. İşte biz çürük olduğumuzdan böyle anlatamıyoruz. Şey diyor ya Osman Kemali Baba, arifler çekildi kenara, karga bülbül oldu gülzara.
Hmm.
Bizimki o hesap olunca Hazret çok güzel söylemiş yani.
Estağfurullah.
Bu anca bu şekilde olur.
Evet.
Hani klasik menkıbe var ya, köydeki evliya şehirdeki evliyanın dükkanına geliyor da işte yoğurt getiriyor böyle, asıyor yoğurdu oraya falan.
Çok güzel. Hmm. Evet.
İşte yol boyunca hiç de damlamamış yoğurt. Ayakkabıcı. Kadının biri geliyor ona ayakkabı bakayım derken böyle bacağının bileği gözüküyor, topuğu gözüküyor, ayağı gözüküyor.
Topuğunu. Evet.
Hemen yoğurt şıp şıp damlamaya başlıyor. İşte orada diyor ya, ya diyor, dağın başında evliya olmak kolay yani. Burada evliya olacaksın asıl.
Evet.
Öyle şimdi esnafın evliya olması ne demek yani? Hadi tartıda hile yapma. Kuruş kuruş hesapla yani. Öyle kolay değil.
Hmm.
Sokaktasın. Hadi harama bakma. Hadi bir insanla kavga etme. Yani Müslüman olmak öyle dağın başında. Ya şimdi on kişinin yaşadığı köyde günaha girmek için mücadele etmen lazım yani. Şimdi biraz öyle. Bir de şu fark var. Müslüman olmak demek, mümin olmak demek. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şey diyor ya, kim beni anne babasından, eşinden, çocuklarından daha fazla sevmedikçe hakiki manada iman etmiş olamaz. Değil mi? Bir de aynı zamanda müminlerin birbirini sevmesi üzerine hakiki iman bahsi açar.
Hmm.
Çünkü bağlantılıdır. Şimdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi seven birinin aynı şekilde ümmeti Muhammed'i de sevmesi gerekiyor. E şimdi bir müminin bu yüzden ümmeti Muhammed'i dert etmesi gerekiyor. Ama sen dağın başında yaşarsan veya da işte kaçarsan ümmeti Muhammed'den kaçmış olursun.
Hmm.
Diğer anlamda köylü bir zihniyete sahip olursan, kendini şehirlileştiremezsen ümmeti Muhammed'e faydalı bir olamazsın. Faydalı bir olmayı düşünmezsin bile.
Hmm.
İşte burada Sufiler ayrışıyorlar. Sufiler gerçekten şehirli adamlar. Nakşilerin kelimat-ı kutsiye dediği o şeylerden birisi halk içinde, hakla beraber halka hizmet.
Hı hı hı.
E, Samiha anneye bakıyoruz mesela, şehirli. Şehirli bir kadın.
Tabii tabii.
Hazreti Mevlana Mesnevi'de köyler diyor aklın cinnet yeridir. Köylerden kaç. Ama sen onu çok güzel şerh ettin zaten. Burada bir vaka, bir kariye, bir yerleşim yeri olarak köy kastedilmiyor. Bir zihniyet.
Tabii.
Ve Sufiler bundan uzak.
Zihniyet. Tabii ki yoksa şey var ki köyde yaşayan e, Sufi yok muydu? Var. Göçebe yaşayanlar da yok mu?
Değil mi?
Yani bu, bu var. Yunus Emre.
Anadolu irfanı diyoruz, Yunus diyoruz.
Yunus Emre zaten şey Türkmen köylüsüydü yani ama şehirli biri.
Çok güzel dedin. Evet. Hmm.
Yani bu, bu çok önemli çünkü köyde yaşayan biri yanlış anlamayın. Ben kendim ya zahiren bakarsan ben de köylüyüm ki ben köyde doğdum büyüdüm. Bu o değil. Köyde he ya idrak meselesi yani ya şu, şu yani şuradan anlayalım.
Bir idrak meselesi demiştin. Çok güzel karşılıyor onu.
Niye Yesrib olarak bırakmadı Peygamberimiz oranın adını? Yani Medine şehir yaptı. Aynı kişiler yaşıyor yine. Demek ki idrak değişti. Yani bu beldeyle alakalı bir şey olsa farklı bir yerde kurardı şehri. Burada olmaz derdi yani. Şurada biz bir şehir kuralım derdi. Hani bugün o değil mi? Proje şehir. Bir yer bulurdu kendisine kurardı. Ama onu yapmadı. Yesrib'i Medine yaptı ve o kuralları orada yani bir nizam kurdu. Şimdi o bilinç yani mesela Ensarla Muhacir'in kardeşliği şehirliliktir mesela. Ya bunu, bunu iyi anlamak lazım ve bütün peygamberler şehirlidir. En azından bize Kur'an-ı Kerim'de bildirilen tabii.
Bildirilen.
Yoksa
Ee, yüz onuncu ayet. Nihayet peygamberler ümitlerini yitirip de kendilerinin yalancı sayıldıklarını anladıkları sırada onlara yardımımız gelir. Ve dilediğimiz kimse kurtuluşa erdirilir. Fakat suça gömülmüş olanlardan azabımızı geri çevrilmez. Azabımız onlara düçar olur.
çok çok güzel yani suça gömülmüş olmak mesela müthiş. Bak bu mesela günahta ısrar etmek, suça gömülmüş, bunları iyi anlamak lazım.
Hmm.
Yani Peygamberimiz bir hadisinde diyor sallallahu aleyhi ve sellem bir insan günde yetmiş defa tövbe edip bozarsa günahta ısrar etmiş sayılmaz diyor.
Hmm.
Yani günahta ısrar etmek, suça gömülmüş olmak, tövbe etmeden o günahla beraber yaşamak, onu basit görmek veya normal görmek, haklı görmek. Hani mesela Netanyahu kendini gayet haklı görüyor ya. Mesela adam içiyor, bahsi geçsin, ya bu da benim günahım işte deyip geçiyor ya mesela bak bu, bu günahta ısrardır yani.
Hı hı.
Ha, tövbe etse, samimi olsa zaten bahsi geçince böyle bir yani utanır, ne diyeceğini bilemez yani falan filan bir sürü ihtimal ama hani basit görmez. Şimdi o çünkü o basit görmektir. Günah basit görülmez. Günah meşru kılınmaz. Günah basit görülmez. İbn Ataullah diyor ya sen işlediğin günahın küçüklüğüne değil, günahı işlediğin zatın büyüklüğüne bak diye. Günahta ısrar edilmez. Bu ısrar dediğim gibi yoksa şey değil yani insanoğlu zayıftır. Hani tövbe edersin, tövbeni bozarsın. Şimdi ben tövbe bozdum diye ben günahta ısrar edenlerden miyim? Suça gömülmüşlerden miyim? Korkusuyla umutsuzluğa düşmemek lazım.
E, çünkü ya, zayıfsın e, tabii ki yani boz, bozacaksın yani bu olacak ama heh, heh, yani terbiye olmak böyle bir şey ya biraz da.
Bin kez bozsan da yine, yine, yine terbiye.
Hata çocuğa bile bir şey öğretirsin değil mi mesela? Kendi pijamasını giymeyi öğret bir çocuğa. E, on gün giyemez, on birinci gün giyer. Bir de umutsuzluğa düşmek.
Hmm.
Yani burada üzüntünün had safhada olması asıl belirtiliyor. Yani heh, yani hani ümitsizlik hakim olmuyor tamamen.
Ümit yitirme yani.
Hani ümitsizliğe düşecek kadar diyelim işte üzülmüş, çekmiş. Aslında sabrı söylüyor yani, tamam mı? Hani onlar diyor tabii de nebi oldukları için bizim gibi değil, daha dayanıklılar. Olabildiğince sabretmişler ama Cenab-ı Hakk'ın e, imdadı gelmiş. Ben hep şeyi söylerim. Siyer okurken böyle çok güzel bir şey yaşatır insana siyer. Böyle okursun sayfayı. Artık sahabe efendilerimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem açlıktan deri kaynatıp yiyorlar. Sıfır yani. Sıfır bile değil. Eksilerdeler. Devam edersin okumaya. İşin yok diyelim. Devam ediyorsun ya. Beş sayfa falan geçer. Devlet sahibi kurar bir anda. Tamam mı? Yani o geçiş beni çok büyülemişti böyle ilk okuduğumda. İlk böyle bir siyerde fark ettiğimde. Bu böyle bir şey yani. Sen çok düştüm dersin. Allah bir kaldırır bir anda. Ne olduğunu anlayamazsın yani. Nasıl olduğunu anlayamazsın.
Bütün aleme güzel bir ibret olursun değil mi?
Tabii tabii yani.
Yusuf gibi.
Gece çaresiz uyursun, sabah sultan olarak uyanırsın. Ya bu çok samimi söylüyorum. Bir telefon gelir, hayatın değişir bir anda. Ki hikayelerde bu çok vardır zaten. Bir anda olur. Zahiren bir anda gibi olur. Aslında tabii o zaman içindeki o e, çabanın aslında devşirmesidir. İbn Ataullah yine Hikem'de şey der. Sidi Şeyh İbn Ataullah çok büyük bir zat ya. Onun için Ahmet Murat Hoca'nın bir röportajı vardı. Seneler evvel Dünya Bizim'de. Şimdi site kapandı da.
Evet.
Orada şey der. Bazı veliler kerametleriyle meşhurdur. Bazı veliler kitaplarıyla meşhurdur. İbn Ataullah'ın kerameti de kitabıdır. Hikem der. Hikeme kitap olarak bakmamak lazım. Keramettir der. Zaten İbn Ataullah yirmi yedi yirmi sekiz yaşındayken yazıyor. Yani mu- muazzam bir şey yani. Orada şey diyor. Nice e, insan vardır diyor. E, mümin uyur da kafir uyanır. Nice insan da vardır. Kafir uyur da mümin uyanır gibi. Çünkü hani o gece uzun ama işte az önce söyledim, Cenab-ı Hakk'ın insana ne yapacağı belli olmaz.
Her an bir tecelliyi de hesap edecek olursak biz göremesek.
Heh, adam mollanın biri çok hastaymış. Sızlanıyor, şikayet ediyor. Bektaşi gelmiş yanına demiş ki çok demiş şikayet etme, sızlanma demiş. Oğlum Allah'ın elindesin. Valla seni bozar demiş. Yerine bir tane de yenisini yapar ha demiş. Allah'ın elinde kul mu yok yani, kudret mi yok diye. Cenab-ı Hakk'ın kudreti sonsuz. Biz bitirelim bu bölüm. Bir şey olmaz. Biraz uzun olsun.
Ee, yüz on birinci ayet ve son ayet.
Hı hı.
Andolsun onların kıssalarında akıl sahipleri için ibretler vardır. Kur'an uydurulabilecek bir söz değildir. Fakat o kendinden öncekiler için bir onay.
Her şey için detaylı bir açıklama, iman eden toplum için rahmet ve hidayettir.
Müthiş. Şimdi bu tam böyle şey oldu. Ee, bunun üzerine konuşup zaten kıssayı da bitirmiş olalım.
Hı hı.
Ee, yani bu kıssaları şimdi Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Yani bize Yusuf Aleyhisselam'ın suresini, kıssasını bitirmeyi, hepsini konuşmayı nasip etti.
Hamdolsun.
Elbette bizim eksiğimiz, hatamız oldu. Çok oldu. Bundan dolayı da Allah bizi affetsin. İzleyenler müsamaha göstersin, hoş görsün. Örtmek kemaldendir. Biz çünkü demin de söyledim. Bunu ben çok samimi söylüyorum yani. Karga bülbül oldu hesabı. Benim kendi adıma yani. Benim yaptığım e, arifler sırlandı. Onları artık bulmak çok zor, daha zor. İşte meydan bize kalıyor, kargalara kalıyor. Biz de aslında ne yapıyoruz? Yani biz Kur'an okumak istedik yani. Aslında biz Kur'an okuduk. Kur'an üzerine düşünmek. Hani Kur'an bir şekilde hayatımızın içinde olsun. Çünkü bunu yapmak zor. Zayıf olduğumuz için günahkarız da.
Hı hı.
Şeyh Halevi Lütfiye duası vardır. Orada Kur'an bizim etimize kanımıza karıştı diyor. Yani nasıl bir makam yani, tamam mı? Hani e şimdi bizde böyle şeyler yok. Ama en azından diyoruz ki hadi üzerine konuşalım. Ve burada en başta da bu şekilde başlamıştık. Şimdi son ayetle yine bitirelim. Yani bu kıssalar evet işte kendinden öncekiler için onaydır, rahmettir, insanlar için bağışlamadır. Çünkü Kur'an kıssaları gerçekten e, Yusuf Aleyhisselam üzerinden müminlere yine kendisini anlatır. Yani biz bu kıssaların hepsini, şimdi Kur'an peygamberimize indi değil mi? Peygamberimiz de müminlere aktardı. Yani bu Kur'an sana indi. Tamam mı? Bu Kur'an bana indi yani. Şimdi düşün yani ben sana mektup yazsam sana seninle ilgili bir şey yazarım.
Hı hı.
Değil mi yani? Mesela dedemi anlatsam bile sana sana söylemek istediğim bir şeyle alakalı olduğu için anlatırım onu.
Bir şekilde bana dokunacak.
Ha, niye onu sana söylemek istiyorum? Bir şey var yani demek ki. Şimdi bu Kur'an bana indi. Ya bu Kur'an sana indi. Yani biz bunlara böyle tarihsel bir olaymış gözüyle bakıp geçemeyiz. Tabii ki mesela burada da geçiyor yani. Bu Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu sureyi sahabeye aktarması bir mucize zahiren. Bu olayı bilemem, bilemezdi. Şimdi işin bu boyutu var.
Evet.
Ama şimdi o, o gün için yani asıl bir mucizeydi. Bugün de tabii mucizelerini korur. Yani iyi bir araştırmacı diyelim, Müslüman değil. Bununla ilgili yine Müslüman olabilir. Ama şimdi mesela bana bu tam olarak ne diyor yani? Şimdi burada bütün insani hasletler anlatılır. Kur'an'ın böyle bütün kıssalarını ele al, böyle oku ve hepsini bir araya getir. Mesela Adem Aleyhisselam'ın kıssası da zaten bu ilk girdiğimiz bölümde de konuşmuştuk. O yüzden ayrıntılı girmeyeceğim de. Adem yerine insan kelimesini koyup okusan an, çok güzel şey olur. Mesela anlam hiç değişmez yani. Şimdi buradan biz hep böyle kendimize bir pay çıkarmak, kendimiz bize ne diyor?
Bunu görmek için. Yani Yusuf Aleyhisselam yanındaki insanlar biziz.
Yusuf'un aynasında kendimizi görmek demişti.
Heh. Ya Züleyha kim?
Kim? Bende.
Yani Züleyha şey mi ya, zayıf bir kadın deyip geçeceğiz mi mesela?
Benim içimde.
Yusuf'un kardeşleri kim? Ya biziz o. Benim o. Hani mesela Mesnevi ile ilgili hep eleştirilir ya. Mesnevi'deki bütün karakterler biziz. Meşhur kabak hikayesi. Efendim şöyle böyle. Ya o kadın sensin. Niye? Yani bu nasıl bir kibir ya? Tamam mı? Yani bugüne kadar hiç işlemediğin bir günah oldu diyelim. Tamam, bugüne kadar hiç işlemedin. Ya senin yarın işlemeyeceğinin garantisi yok ki. Senin yarın bir Yusuf'a haset etmeyeceğinin garantisi yok. Senin yarın bir Züleyha'yı arzulamayacağının garantisi yok. Sana kendini anlatıyor, seni anlatıyor. Ayrıca insanı anlatıyor. Diyor ki ya bak, Züleyha görürsen, bir Yusuf'un kardeşi görürsen kınama. Bak ben yazdım oraya diyor. Bugün ona kınama yok diyor. Onun o bugününün senin gördüğün gün olmadığını nereden biliyorsun? Tamam yani duyuyorsun, herkes öyle. Bitmez. Tamam, dedikodu döner. O efendim şöyle, o böyle, o şöyle, o böyle. Dedikoduya katılır hemen. Ya nereden biliyorsun? Belki dün o çok samimi pişman oldu ve Cenab-ı Hak ona dedi ki sana bugün kınama yok, cezalandırma yok. Dün dünde kal dedi. Sen bunu nereden biliyorsun? Bilemezsin. Bu, bu ayetlerden, bu kıssalardan en hafif tabirle, en basit anlamda alacağımız ders bir defa budur.
Hı.
Züleyha sensin, Züleyha senin yanındaki, Züleyha senin eşin, Züleyha senin kız kardeşin, Züleyha senin annen, Züleyha senin iş yerindeki arkadaşın. Tamam mı? Yani illa kadın da değil yani. Züleyha erkek de aynı zamanda. Yusuf'un kardeşleri hem erkek hem kadın.
Yani senin içinde aslında, değil mi?
Heh, tabii ki yani.
Ortamında da var ama içinde.
O insanı anlatıyor orada.
İçinde var.
İnsanın içinde bütün günahlar var. Nefis paket. Tamam mı yani? Sen o nefse sahip olduğun andan itibaren bir pakete sahipsin. Bu paketin içinde her günaha meyil var. İnsanlar annesinin karnından katil doğmuyorlar. Paket var. Senin hayatına göre Cenab-ı Hak işte Müslüman olarak yaşat, Müslüman olarak canımı al. Cenab-ı Hak bu duanı kabul ederse o paketten örtmesi gerekeni örter, açığa çıkarması gerekeni çıkarır. O da seni zaten terbiye eder. E, günah insanı terbiye eder zaten. Yoksa mümin niye günah işlesin? Mümin cehenneme gitmek için günah işlemez.
Ya.
Bak bunlar anlaşılmıyor. Yusuf Aleyhisselam kardeşleri cehennemlik mi oldu? Züleyha cehennemlik mi? O hepsi affedildi. Niye işledi o zaman bu günah? O da öyle terbiye oldu işte. Yusuf Aleyhisselam kuyunun içinde terbiye oldu. Öteki de onu kuyuya atarak terbiye oldu. Yani ilahi sistem böyle. Biz bunu böyle kendimiz işte o ama kuyuya attı, öteki düştü, tam öteki peygamber, o ayrı. Ha, bir rivayete göre kardeşlerinden de peygamber çıktı söylenir bu arada.
Evet.
Yani o gayb. Ama hani Denklem yok. Bizim anlayabileceğimiz bir denklem yok.
Değil mi?
Biri kuyuya düşürülerek kemale erer, biri kuyuya atarak kemale erer.
Arif'in dediği gibi yani cehennemde kul yanmaz, günah yanar.
Günah yanar.
Bilemiyoruz.
Osman Kemali Baba der, kaçan da Allah der, kovan da Allah.
Kovan da Allah.
Fark yok. Yani ikisi de Allah'ın elinde. Hani sen sahnede kukla izlemeye gittiğinde hani böyle çok güzel izlersin değil mi?
Hmm.
Hani kuklaları görürsün. E, dram, komik, eğlenceli canlar orada ama mesela arkada oynatan bir ip var ya onları. Şimdi o ipi ve sahibini unutmaman lazım. Veya işte diyelim bir senaryo var. Onlar onu oynuyorlar.
İsmet Özel hayatı tiyatroya benzetiyor mesela.
Öyle mi?
Evet.
Ya onu bilmiyordum. Onu unutmayacaksın. E şimdi bu kuklacı, bu ip sende var da ya ötekinde yok mu yani?
Yok mu?
Hani kendine gelince hep böyle kolayından bakmayı başarıyorsun da yanındaki olunca olmaz. Yusuf Aleyhisselam kardeşlerine baktı, değil mi? Ve aynısını Peygamberimiz Mekke'de kurdu. O zaman sen bunu kurmak zorundasın. Ama o bana şunu yaptı deme hakkın yok. Sen de bunu kuracaksın ve Kur'an'la hemhal olacağız. Kur'an'la hemhal olmak zorundayız. Kur'an şifadır, Kur'an rahmettir. Bu ayetlerde zaten söylenilir. Ben bunu hep derim. Yani Allah'la aram açıldı mı? Açılmaz. Kolay kolay korkma kardeşim. Ama mesela bu soruyu soracağına şu soruyu sorman daha güzel olur. Ya ben ne zaman en son Kur'an okudum?
Kurbiyet yani yakınlığı sağlaması lazım.
Ha. E tabii şimdi Cenab-ı Hak'la aram açıldı ama Cenab-ı Hak'la hiç konuşmuyorsun ya. Anladın mı? Yani şey o vardır ya, arıyor şimdi beni adam. Diyor ki hiç diyor görüşemiyoruz diyor. E oğlum aramıyorsun ki. <laughs> Yani hani anladın mı? Çağırmıyorsun ki nasıl görüşebiliriz? Ben aynı yerdeyim yani. Ha biraz böyle yani.
Tabii.
Zaten Cenab-ı Hak'la kulun ilişkisi kulla kul ilişkisinden çok rahat anlaşılır.
Değil mi?
Çok da uzatmış olmayayım ama hani bu Yusuf kıssasının son bölümü olduğu için biraz uzatmakta mahsur olmaz diye düşündüm.
Evet.
Hakkını helal etsin izleyicilerimiz.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Abi sana da teşekkür ederiz.
Ben de sana çok teşekkür ederim.
Meşhur Sufi müellif İbni Berrecan vardır. Yasin abinin de malumu. O her bir hak buyruğunun bir acil, bir acil boyutu olduğunu, birisi ayınla acil boyutu olduğunu ve dönemine hitap ettiği, bir de acil boyutu olduğu, yüzyıllar sonrasına hitap ettiğini söyler. Biz aslında Yasin Taçar abiyle Yusuf kıssasında bunu yapmaya çalıştık. Dönemine ne diyor, bugüne ne söylemeye çalışıyor, yani ne söylediğini biz nasıl anlamaya çalışıyoruz? Bunun derdinde olduk. Hepinize teşekkür ediyoruz. Haftaya yeni bir kıssayla yeniden tekrardan huzurunuzda olacağız. Sağlık, safalık diliyoruz.
Cenab-ı Hak bizi ehli Kur'an eylesin.
Amin.
Cenab-ı Hak bizi Kur'an'dan ayırmasın. Ve Cenab-ı Hak bize Kur'an'ın söylediklerini hem zahiren hem batınen hem batınının da batınıyla anlayabilecek bir idrak, feraset ihsan etsin. Amin.
Amin. Görüşmek üzere.